Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugünkü videomuzda çok farklı, çok değişik bir oyuncu mouse'u inceliyoruz. Eğer siz de benim gibi fare dediğin ele oturmalı, ayarlanabilir olmalı, şöyle tatlı tatlı ışığı yanmalı diyorsanız doğru yerdesiniz. Bugünkü inceleme konuğumuz Mad Catz'in Rat 8 Plus Advance modeli. Bu ürünü ilk elime aldığımda gerçekten çok heyecanlanmıştım. Şekli itibariyle, görüntü itibariyle çok farklı bir ürün olduğu belli oluyordu zaten arkadaşlar. Bu ürünü kutusundan çıkardığımda heyecanım daha da arttı. Bugüne kadar böyle bir ürünü nasıl görmedim diye kendime de kızmadım değil aslında arkadaşlar. Gerçekten premium bir ürün, iyi bir ürün, farklı bir ürün istiyorsanız doğru yerdesiniz. Neyse, lafı çok uzatmayalım. Bu canavara yakından bakalım. Bu canavara yakından bakmadan önce de nasıl satın alabileceğinizden bahsedeyim. Bu ürün ülkemizde resmi olarak Kontörlent güvencesiyle satılıyor arkadaşlar. Videonun açıklamalar bölümüne ürünle alakalı tüm linkleri bırakıyorum. Oradan detaylara da ulaşabilirsiniz. Bu arada bu ürünü bana ulaştıran Kontörlent'e de teşekkür ediyorum buradan. Şimdi kamera açısını değiştirip ürüne bir detaylı bakalım. Evet, ürünümüz bu şekilde elimizde arkadaşlar. Çok güzel, kaliteli bir kutusu var. Gerçekten ürün çok iyi. En iyisi mi bilmiyorum ama çok iyi olduğunu net olarak söyleyebilirim. Bundan daha iyi bir fare, daha iyi bir oyuncu ekipmanı gördüğümü hatırlamıyorum arkadaşlar. Sizlerin varsa daha iyisini bildiğiniz yorumlara yazabilirsiniz. Onlara da bakarız, belki bulmaya çalışırız. Evet, ürünümüz genel itibariyle böyle gözüküyor arkadaşlar. Birazdan kutusunu açacağım ama kutusunu açmadan önce şöyle kenara da genel özelliklerini, teknik bilgilerini yazıyorum ama kısaca üzerinden geçeceksek eğer PixArt PMW3389 Pro optik sensör kullanıyor. Çok iyi bir sensör olduğunu söyleyebiliriz. Bu mouse'da 20.000 DPI var. Tabii ki bunlar kademeli olarak arttırılıp azaltılabiliyor. 4 seviyeli DPI tuşumuz var. Onu göstereceğim. 800, 1600, 3200 ve 20.000 DPI olmak üzere ayarlamalar yapabiliyoruz. 60 milyon kez tıklamaya dayanıklı bir ürünle karşı karşıyayız. Dolayısıyla çok sağlam bir ürün olduğunu da söyleyebiliriz. Yan tarafta keskin nişancı tuşu var. Onu söyleyeceğim. Yan tekerlerimiz var. 11 tane programlanabilir tuşumuz var. Her tuşu ayrı ayrı programlayabiliyorsunuz. Bilgisayarda kendi programı üzerinden bu ayarları yapabiliyorsunuz. Ayrıca bir profil tuşumuz var. 4 farklı profil ayarlayabiliyorsunuz. RGB ışıklandırmalarımız var. Tatlı tatlı yanıyor. Onun da ayarlarını yine program üzerinden yapabiliyorsunuz. Çok fazla özelleştirme seçeneği var. 16,8 milyon renk seçeneği bulunuyor. Her türlü renge bürünebiliyor yani bu mouse. Bir mouse'ta ne isterseniz açıkçası bu arkadaşta bulunuyor. Şimdi kutumuz böyleydi. Şöyle göstereyim ben size kutuyu. Kutu çok sağlam, çok kaliteli, çok da premium gözüküyor. Ürünü bir kutusundan çıkaralım. Şöyle bu burada dursun. İki farklı şekilde geliyor. Burada yedek parçalarımız var. Bu parçaları da sizlere anlatacağım arkadaşlar.
Kenarda dursun. Kullanım kılavuzumuz ve çeşitli stickerlar bulunuyor. Hemen onlara da bakalım, bir göz atalım. Burada stickerlarımız bulunuyor. Şurada kullanım kılavuzumuz var. Kılavuzda her şey detaylı bir şekilde açıklanmış. Birçok dil var ama Türkçe dil seçeneği bulunmuyor ama detaylı bir şekilde her şeyi görebilirsiniz burada. Burada da bir garanti belgemiz var. Bunları kenara alalım. Evet, şöyle bir kutuda geliyor. Böyle plexili bir kutu. Bunu çıkardık. Ürünümüz karşımıza çıktı arkadaşlar. Bunu da alttan ayırıyoruz. Şu şekilde ayırdık. Böyle gördüğünüz gibi kablolu bir ürün. Öncelikle kablosundan bahsedelim. Hasır örülmüş bir kablo. Uzun bir kablo olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kablo bir tarafta dursun. Farenin genel görüntüsüne baktığımızda bir Transformers'ı andırmıyor değil. Böyle bir robot havası var bu arkadaşlar. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Bu arada malzemelerimiz kaliteli, güzel, parlak, hoş duruyor. Alt tarafı bu şekilde. Arka tarafına şöyle bir göz atalım. Evet, hızlı bir şekilde tuşları göstereyim ben size. Zaten sağ ve sol klikler. Burada bir DPI tuşumuz var. Önden ve arkadan DPI derecesini arttırabiliyoruz. Bak şöyle şu şekilde bir önden bir arkadan bu tuşu ayarlayabiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar burada bakın profil yazıyor. Bu profil tuşuyla da profiller arasında geçiş yapabiliyoruz. Yine burada da bir ışıklandırma sistemi bulunuyor. Tuşları ben bile karıştırıyorum. Yani o kadar çok tuş var ki. Şurada tekerimiz var. Bu teker dönüyor zaten bildiğimiz üzere. Buraya bir de basıyoruz. Normal mouse'larda olan bir özellik burada da var. Şurada bir tekerimiz var. Sağa sola dönebiliyor ve bu da çalışabiliyor arkadaşlar. Burada da tuşumuz bulunuyor. İki tane tuş var burada arkadaşlar. Buraya da çeşitli görevler atayabiliyoruz. Yan tarafa baktığımızda burada bir nişancı tuşumuz bulunuyor. Bakın burada. Tuş hissiyatları, tuşlara basma hissiyatı falan gayet güzel arkadaşlar. Evet, şimdi baktığınızda arka tarafta böyle değişik değişik şeyler var. Bunlar ne işe yarıyor onlara bakalım. Çok büyük elli biri değilim. Dolayısıyla şu anda benim avucumu gayet dolduruyor. Tabii sizin eliniz büyük olabilir. Eliniz büyükse onun ayarlamasını buradan yapabiliyorsunuz. Yani bu mouse'u hem boyutunu ayarlayabiliyorsunuz hem ağırlığını ayarlayabiliyorsunuz. Hatta boyutu da şu şekilde ileri geri yapıp daha uzatabiliyorsunuz. Şunları daha da genişletebiliyorsunuz. Öncelikle şunu bir uzatalım. Bakın burada üzerinde sayılar olan bir parçamız var. Şurada bir tetiğimiz bulunuyor. Bunu iç tarafa doğru büküp geriye doğru çekiyoruz arkadaşlar. Olayımız bu. Bakın büktüm. Şu kadar derecesi, yani şu kadar uzadı. Biraz daha yapacağım. Bu şekilde uzadı. Bunu çıkarabiliyorsunuz bu şekilde. Bakın çıkardım. Ayrıca diğer parçalarını da göstereyim ben size. Bu çıkardığım parçayı şuradan gelen yedek parçalarla değiştirebiliyorum.
Sade kırmızı bir versiyonumuz var. Tırtıklı plastik versiyonu da bulunuyor. Bunları takıp mouse'u uzatıp kısaltabiliyoruz. Bakın şöyle taktım. Evet, mouse burada durdu. Bu en uzun hali oluyor ve daha yüksekte oldu. Bakın buna göre daha yüksekte oldu. Yani avucunuzu çok daha fazla dolduruyor bu. Burada şu avuca gelen bölüm iyice doluyor bununla. Bu daha yüksek oldu arkadaşlar. Evet, arka tarafta şurada bir vidalama sistemi var. Onu göstereyim size. Buradaki şeyi çeviriyorsunuz. Böyle çevirdik. Bakın çevirdiğimde bu çıktı. Bu arada ben bunu çıkaracağım daha iyi görmemiz için. Bakın şöyle bir şey çıktı. Bu tornavida görevi de görecek ayrıca bize. Burayı da çeviriyoruz. Bu altta şurada bir ağırlık sistemi var. Bunları çıkarabiliyoruz. Yani ağırlığını azaltabiliyoruz size eğer ağır geldiyse. Yaylı bir mekanizma var. Çıkardım. Gördüğünüz üzere bunları çıkardım. Ağırlıklar da buraya geldi. Mıknatıslı ağırlıklarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları arttırıp azaltabiliyorsunuz İsteğinize göre. Ben bu ağırlıklı halini ideal bulduğum için onları geri takıyorum. Bunu hemen takmıyorum. Bunun da benim işim var arkadaşlar. Onu da sizlere göstereyim. Şu sistem baş parmak. Bakın baş parmak için bir yer var. Ayrıca serçe parmağımız için de bir yer var. Onları da göstereyim. Baş parmağımız için olan yeri ileri geri yapabiliyorum. Bak şöyle. Burayı biraz daha açıyorum. Burayı çevirdikçe şu mekanizma ileri geri doğru gidiyor. Şuradan da çevirebiliyorum bu arada. Buradan da hemen çevireyim. Buradan biraz gevşetiyorsunuz. Gevşettim. Bakın şu şekilde bu ayarlamayı yapıp, yani ne kadar açık ne kadar kapalı, bunu ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra da ben mesela kapalı bir şekilde tercih ediyorum. Açık bir şekilde tercih etmiyorum. Şu şekilde böyle de tercih edebilirsiniz. Kapalı bir şekilde tercih ediyorum ve bunu bu şekilde daha bir tık açık kalabilir. Sıktığım zaman bu artık yerinden oynamıyor. Aynı şekilde arka tarafında biraz öne doğru ittiriyorum. Evet. Böyle. Bu şekilde bir ayarlama yaptım. Bitti mi arkadaşlar? Bitmedi. Tabi bunları değiştirebiliyoruz dedik. Şu mekanizmayı serçe parmak bölümündeki mekanizmayı değiştirebiliyoruz. Yine buradaki tornavidamızda çeviriyoruz. Evet, çevirdik. Bayağı böyle tamir mamir kiti gibi. Şimdi bunu çıkardık arkadaşlar. Bakın burada ikinci bir parçamız var ve diğer parçamız da bulunuyor. Serçe parmağımız için bu şekilde 3 ayrı mekanizma, avucumuz için de 3 ayrı mekanizma bulunuyor. İstediğimiz gibi özelleştirebiliyoruz. Ben bu geniş şeyi takacağım. Geniş şeyi takınca tabii ki mouse çok daha büyüyecek. Bakın zaten burada baş parmak için geniş bir mekanizma var. Serçe parmağı için de geniş bir mekanizma taktım. Buradan vidayı takıyorum. Bayağı kocaman bir şeye dönüştü. Tüm ayarlamalarımızı yaptığımızı varsayıyoruz. Burayı yaptık, şurayı yaptık. Buradakini de takalım. Ben bu yüksek olanı çok beğenmedim. Benim avucum çok büyük olmadığı için bana biraz büyük geldi. Bunu takayım ya. Bu güzeldi. Bunu takalım buraya. Evet, şu şekilde biraz da açık bırakabiliriz. Tamam. Bu şekilde mouse'umuzu ayarladık. Şimdi işimiz bittiyse artık buradakini geri yerine takıyoruz.
Gördüğünüz gibi taktık, sıktık. Şu anda mouse'umuz hazır. Bunu biraz daha geri çekiyorum. Evet, bu şekilde ayarlama yapabildim. Serçe parmağım için bir koruma alanı. Baş parmağım için bakın baş parmağım burada saklı duruyor. Serçe parmağım burada saklı duruyor. Bu avucumu dolduracak şekilde ayarladım. Ağırlığını ayarladım. Mouse artık oyuna hazır. Ürün genel itibariyle bu şekilde çok fonksiyonlu, güzel bir mouse diyebilirim. Böyle de gerçekten çok farklı bir hissiyat veriyor. Normal mouse'umu göstereyim size hemen. <laughs> Evet, benim diğer mouse'um burada. Bizim oğlan bunun üzerini çizmişti. Mouse'um normal standart bu. Bakın standart mouse nere? Bu arkadaş nere? Evet, seviyorsanız böyle şeyleri, kaliteli şeyleri seviyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Bu arada iki mouse'u da yan yana göstermek istedim. Burası gördüğünüz üzere Rat 8 Plus modeli. Burada da onun abisi Rat 8 Plus Advanced modeli. Görüntü itibariyle aslında ikisi de birbirinin aynısı ve özellik olarak da aslında birbirine çok benziyor. Sadece bu kırmızıda abi de daha iyi bir sensör kullanılmış. Bu kırmızı olan 20.000 DPI desteklerken beyaz olan yani küçük kardeşimizde 16.000 DPI desteği bulunuyor. Aslında çok benzer ama bir tık böyle daha gelişmiş özelliklere sahip diyebiliriz bu Advanced modeli. Ama tabii ki ikisi de aynı. Mesela ikisinde de şu serçe parmağı, ondan sonra baş parmak ayarlamaları, şuradaki avuç içi ayarı, arka alttaki ağırlık ayarı falan hepsi aynı arkadaşlar. Geri kalan her şeyi aynı diyebiliriz. Şöyle alttan da bakalım durumları nasıl ikisinin de. Aynı bu şekilde. Şimdi bir de mouse'un bilgisayar programına bakalım. Bu programda neler yapabiliyoruz? Onları konuşup videoyu artık bitirelim. Şu anda hazır. Gördüğünüz gibi RGB ışıklarımız da gayet güzel çalışıyor. Burada var, şurada var, Rat 8 yazısında ve şurada var arkadaşlar. Ayrıca şurada da görebilirsiniz. Burası da yine DPI levellerimiz. Bakın basıyorum. DPI düştü. Arttırdım. Son 20.000'de şu anda. Düşürdüm 3200'de, 1600'de ve şu anda 800. Bu şekilde DPI ayarlarını yapabiliyoruz. Her biri için ayrı bakın. Bu Rat 8 Plus. Yani şu nerede? Şu modelin yazılımı o. Ona da birazdan bakarız. Ama genel itibariyle birbirinin aynı şeyler. Bu yazılımı da alalım buraya. Advanced'i açalım. Geldiğimizde burada shortcut'lar yani kısa yollarımız var. Kısa yolları bu şekilde oluşturup şuradaki tuşlara ekstra tuşlarımızı atayabiliyoruz. Yani kendimiz için kısa yollar oluşturabiliyoruz. Kısa yol yerine buradaki tuşları da atayabiliyoruz. C olsun, B olsun. En çok kullandığımız tuşları atıyorum. Video düzenlerken B tuşunu mesela ben fazlasıyla kullanıyorum. B yerine direkt buradan atadığım tuşa dokunabilirim. İşimizi Kolaylaştırıyor. Custom bölümünde kendim ekstra bazı tuş kombinasyonları oluşturabiliyorum gördüğünüz gibi. Bunları yapabiliyoruz. Geldik, bu programlama bölümüydü. Şu sol taraftaki 3 çizgiden alttan profillerimizi görüyoruz. Şu an ikinci profildeymişiz. A, 1, 2, 3 şeklinde profillerde görüyoruz arkadaşlar. Neyse, Settings bölümüne geldiğimizde mouse'umuzla ilgili ayarlamaları, DPI seviyelerini buradan görebiliriz. Bakın burada şu an 800'de. Tabii ki istediğiniz yere alabilirsiniz. İstediğiniz seviyeye de alabilirsiniz. Birinci seviyede atıyorum 800 değil de 1200 olsun, 1300 olsun istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. İkinci seviye işte, üçüncü seviye. Bu seviyeleri yani her türlü ayarlamayı siz yapabiliyorsunuz. Burada da yine profil ayarlarımız vesaire diğer ayarlarımız da var. Bak geçiyorum Settings'ten Chameleon'a geldik. Chameleon bölümünde de RGB ışıklarımızın modlarını falan ayarlayabiliyoruz. Bakın hani sadece RGB modunu değiştirmiyoruz. Bakın burada nefes alıp verme. Efektsiz de yapabiliyoruz. Rainbow, Color Cycle, Color Chase falan bunlar var. 4 farklı modumuz var. Buradan herhangi birini seçiyoruz. Burada renkleri seçiyoruz. Mesela kırmızı işte efendim. Buradan da yine ayarlayabiliyoruz, seçebiliyoruz. Devamında işte hızını bakın. Hızını ayarlayabiliyoruz. Parlaklığını ayarlayabiliyoruz. Ya her şeyi yapabiliyoruz yani. Hız derken yani renkler arasındaki o hızlı geçiş falan ayarlayabiliyoruz. Yavaş geçiş, yavaş geçsin istiyorsak böyle yapıyoruz. 6 saniye gibi. Bunların hepsini yapabiliyoruz. Ya çok güzel. Evet, profil, DPI seviyeleri hepsini ayarlayabiliyoruz. Support bölümüne geldiğimizde herhangi bir şey yok arkadaşlar. Tabii ki buradan driver ve diğer yazılımları da indirebiliyorsunuz. Genel itibariyle uygulamamız bu şekildeydi. Evet, bu kırmızı canavarımız bu şekildeydi. Ürünle alakalı sormak istediğiniz sorular varsa videonun yorumlar bölümünde buluşalım arkadaşlar. Oralarda her türlü sorunuzu sorabilirsiniz. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.